Merhaba, iyi günler. 7 Nisan 2024. Hilal'de tarımcılar çok dikkat etmeli. Yeni hilalde. Eğer özellikle bağ kesenler, zeytin, evet, yanlış zamanda tarım yapılırsa <clears throat> bu şekilde bak şöyle ağaç çürür. Buna kurt attı diyoruz. Kurt. Özellikle bağ çubuklarında bu belli olur. Zeytinde belli olur. Yanlış değerlendirilirse ev bile göçer. Çatı, çam ağaçları. Bütün ağaçlardaki suyla ayın arasında ilgi vardır. Ayın çekim gücüyle. Şimdi bu Umut Yılı. Umut Yılı 1977. 2024'teki gençlerin başarısını, 31 Mart 2024'teki seçim başarısını kutluyorum. Türkiye gençliği Mustafa Kemal Atatürk'ün evladı olduklarını, torunu olduklarını, onun gençliği olduğunu göstermişlerdir. Çok moralim düzgün. Bu İğdeli Kooperatifi Sayın Başkan'a, yöneticilere ve üyelere, tarım ve hayvancılık üzerine çalışanlara teşekkür ederim. Evet. Güzel günler gelecek diyordum. Güzel günler geldi. Daha da güzel günler gelecek. Evet. Umut Yılı 1977. Bülent Ecevit. Şöyle bir yerden girelim bakalım. Hem Poyraz, oh mis gibi çetin bir hava. Poyraz erkeğe yarar. Lodos'un balığı bile sersem olur. Balıkçılar gayet iyi bilir. Eski balıkçılar. Şimdikiler de biliyordur herhalde. Umut Yılı 1977. Bülent Ecevit'in yeni yıl kutlaması. Geciken yıl. Bülent Ecevit'in Milliyet'te çıkan yeni yıl yazısı. 1977 bütçesi ve 1977 Türkiye'si. Bülent Ecevit'in 1977 bütçesi üzerine konuşması. Türkiye'nin ekonomik toplumsal sorunları ve çözümleri. Bülent Ecevit'in televizyon konuşması. Bülent Ecevit'in CHP eğitim seminerlerindeki konuşmaları. Birinci seminer konuşması, ikinci seminer konuşması, Gençlik Kolları Eğitim Semineri konuşması, Ak Günlere Doğru ve Köy Kentler. Bülent Ecevit'in televizyon konuşması, esnaf ve sanatkarlarla konuşma. Bülent Ecevit'in Gaziantep'te esnaf ve sanatkarlarla yaptığı konuşma. Evet, burada önemli olan iki tane Gençlik Kolları Eğitim Semineri. Evet, eskiden Gençlik Kolları'nın devamlı olarak bir yılın çeşitli aylarında serpiştirilmiş olarak çalışmaları vardı. Şimdi siyasi partiler Evet. Ak günlere doğru köy kentleri. Evet. Bunları oturacağız, sakin sakin konuşacağız. Allah rahmet eylesin. Orhan Pamuk, Kırmızı Saçlı Kadın. Evet. Burada diyor ki Nobel, Pamuk en iyi kitaplarını Nobel'den sonra yazan eşsiz bir yazar. Independent Londra. Evet. Ben böyle emperyalist, kapitalist ülkelerden övgü geldi mi tüylerim diken diken oluyor. Aman beni övmesinler. Bu taraftan övebilirler. Yani Hindistan, Afganistan, Pakistan, Bangladeş, Kore, efendim, Çin, Japonya, Rusya, yani Türk ülkeleri, Kırgızistan, Tacikistan, Azerbaycan, yani bizimkiler. Evet. Bu tarafa tüylerim diken diken olur. Ama <laughs> beni övmesinler. Ama bu taraf övsün. Güneşin doğduğu yere bakın. Orhan Pamuk Kırmızı Saçlı Kadın'da biri 30 yıl önce İstanbul yakınlarındaki bir kasabada liseli bir gencin yaşadığı sarsıcı bir aşk hikayesiyle büyük bir insani suçun peşinden sürüklüyor. Evet. Değerli bir kitap okuyacağız yani. Şimdi Çağdaş Sanat Felsefesi. Adnan Turani. Bu da değerli bir kitap. Bütün kitapları okuyacağız. Yanlışların doğrularını not alacağız, öyle konuşacağız. Kitaba karşı önyargılı olmayacağız yani. Adnan Turani şimdi elinizde tuttuğunuz bu incelemeden önce 614 sayfalık bol resimli bir dünya sanat tarihi yayımlamıştı. Genel olarak bu tür sanat tarihleri her biri bir alanda derinleşmiş uzman topluluklarınca yazılır. Ama tek kişinin yazdığı genel sanat tarihleri de yok değildir. Profesör Louis Hautecor 1959'da yayımladığı 3 ciltlik sanat tarihini örnek olarak verebilirim. Bu sanat tarihçisi çalışmalarını özellikle Fransız mimarisi ile Kahire'deki İslam mimarisi üzerine derinleştirmiş, birçok ülkenin sanatları ile ilgili eser de vermemiştir. Ama bu durum onun bir dünya sanatı yazmasına yetersizlik sayılmadı. Çünkü her sanat tarihçisi kendi alanı ne olursa olsun bütün ülkelerin sanatları üzerinde bilgili olmakla yükümlüdür. Evet, bunu okuyacağız. Sanat tarihi insanları şey yapar, coşturur. Diğer kitaplara gidersin. Yani bir kitaptan başka bir kitaba sıçramana vesile olur. Yani kitaplar da üretkendir, doğurgandır. Özellikle araştırma, inceleme kitapları için 40 ile 70 arası kitaba gidebilirsiniz yani. Daha fazla tabii gazeteler ve dergiler de olabilir. Başvuru kaynakları, raporlar olabilir. Ve fotoğraflar olabilir, siyah beyaz. Yani Ben Kağıdım, İşte Hayatım. Özel Çevre Koruma Kurumu Başkanlığı. Nisan 1993 Ankara. Ben kağıdım. Evet, kağıdı biz aldık. Kağıt fabrikalarını. Aa, başka yerden girelim konuya. Evet, başka yerden girelim. Evet, başka bir nokta aklıma geldi. Hazırlayanlar Doçent Doktor Figen Erkoç, Nogay Sönmez, Gamze Karakoç, çizimler Ayten Şentürk. Ağaç, tabiat, çevre. Başka bir şey gelecek. Şunu bir okuyayım da anlatacaklarım var, anlatayım. Dünyada 360 bin tür bitki yaşamaktadır. Bak, şu kitap okumanın yararına bak. Hiç tartışmaz. 360 bin tür bitki yaşamaktadır. Ülkemizde ise yaklaşık 9 bin tür bitki vardır. Bunların bazıları dünyanın hiçbir bölgesinde yetişmeyen, sadece ülkemizde yetişen bitkilerdir. Tropik bölgelerden kutuplara kadar çok geniş yayılış gösterirler. Ülkemiz topraklarının %26'sını ormanlık alanlar oluşturmaktadır. Ormanlık alanlarda yağmaya bak. Gençlere de gurur duyuyorum. Aferin gençler. Aferin. Helal olsun. Ülkenin geleceğine altın harflerle adınızı soyadınızı yazdırdınız. Tebrik ederim. Sağ olun. Ağacın büyümesi. Bitkiler ve dolayısıyla ağaçlar yaşamları boyunca sürekli büyürler. Odunsu gövdeli ağaçların gövde ve dallarında yaş halkaları görülür. Her yıl halkalara yeni bir tane eklenir. Ağaçların yaşı böyle öğrenilir. Bir ağacın kerestesinden ekonomik olarak faydalanabilmesi için ağacın en az 20 yaşına kadar büyümesi gerekir. Evet. Bizim atalarımız özellikle meyve ağaçlarında, zeytin gibi ağaçlarda budama yaparlardı. Budamaları ne zaman yaparlardı? Kışa girişte meyveyi attıktan sonra, ondan sonra da kışın odunu çıkardı kendi ağacından. Gidip de ilave olarak odun almazdın, kömür almazdın. Bir Atatürkçü, önce bir şey anlatacağım. Dur. Evet, şöyle demek istiyordum yani. İyi, hoşuma gitti. Yani insanlar son yıllarda kitaba verilen değeri tuvalet kağıdından, fiyatından öğrendi. İşte bunu söylemek istiyorum. Evet. Bir kitaba ben hala 25 liraya, 50 liraya satıyorum. Ama süpermarkete girdiğin zaman öyle bir torba tuvalet kağıdını, peçeteyi birinci kalite öğreniyorsunuz. Teşekkür ederim. Asilsiniz. Hayranım size. Artık Atatürkçü bir yayın evi var. Sultan Galiyev. Evet, Sultan Galiyev milliyetçi sosyalizm anlamında nasyonel sosyalizme girmeyen, emekten, alın terinden, ulusal bağımsızlıktan, anti-emperyalizme karşı olan mücadelenin önde gelen insanlarındandır. Sultan Galiyev çok sağlam bir insandır. Kitaplarını okumanızı rica ederim. Özellikle Türkiye'de Sultan Galiyev en çok Atilla İlhan'ı etkilemiştir. Tabii Türk solunu da etkilemiştir.
Hatırlıyorum ki, Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor. Hatırlıyorum ki kadro intişar ederken maksadın Türk milleti en has meslek ve metodun millet ve memlekette teessüs ve inkişafına hizmet olduğunu yazmıştı. Kadroya bu maksatla geniş muvaffakiyet temenni ederim. Yani burada dilden dolayı mı var yoksa matbaadan dolayı mı? Yani fazla anlamadım. Yekta Güngör Özden eserleriyle değerli bir insandır. Yekta Güngör Özden annemle Doktor Cevdet Göldeli'nin ayrılmasında imzası olan hakim. Evet. Ben onu arıyorum. O da beni arıyor. Çok değerli bir kalem oldu. Hayranım. Teşekkür ederim kendisine. Atatürkçü Türkiye mücadelesine ömrünü adamış Yekta Güngör Özden'in bu yeni kitabında Türk Solu gazetesi ve İleri dergisinde son bir yıl içinde yazdığı yazılar yer alıyor. Yekta Güngör Özden'in Türk Solu gazetesinde 15 günde bir düzenli olarak yazdığı yazıların Türkiye'nin özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla birlikte girdiği dönemeci izleyebilirsiniz. Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinin ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerin ülkemizi adeta bir sömürge durumuna getirdiği koşulları inceleyen Yekta Güngör Özden, iktidarın şeriatçı icraatlarını ve Kıbrıs, Ege, Güneydoğu gibi önemli konulardaki işbirlikçi ve tavizkar tutumunu eleştiriyor. Yekta Güngör Özden, İleri dergisindeki yazılarında ise Türkiye'nin Atatürk'ün yolundan nasıl ve neden saptığını ve bu sapmanın sonuçlarını teorik açıdan inceliyor. Evet. Ne diyor Mevlana? Dün dündür cancağızım, yarına ait konuşacağız. Şimdi 31 Mart seçimlerinden sonra ülkeye bir huzur geldi, bir güven geldi, bir mutluluk geldi, bir başarı geldi. Artık eski Türkiye'yi, yeni Türkiye'yi gençler ellerinle, parmaklarınla sandıklarda onlar inşa ettiler. Yeni, yeni Türkiye. Tebrik ederim. Kutlarım o gençleri. Ruh Dünyası. İçindekiler. Aralık 1963, sayı 11, cilt 1, fiyatı 150 kuruş. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Yunus Emre. Yani bu böyle yapılmış ama şimdi aklıma geldi. Bu kadar zayıf bir şey değil yani. Bu kelime. Bu kelimeyi ne zaman söylemişler Yunus Emre'ye? Mesnevi'yi okuduktan sonra Mevlana'nın eserlerini bir din alimi demiş ki ya ne öğrendin Mesnevi'den ve Mevlana'nın eserlerinden? O da bunu söylemişti. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bu kocaman Mevlana'nı özetleyen iki tane dizedir. Yani.
Mevlana'nın bütün binlerce, 25 bin, 30 bin dizelere bak. İçindekiler, sevgili dostlar, en büyük ibadet sevgidir. Zihin yorgunluğu, kabul et, şiir, yürüdüğümüz yol, ruh ve ruhi faaliyet, sorgu ve meleğinin huzurunda, şuurlu bir imana doğru, iyileşen kan kanseri işittiği sesle kocasının hayatını kurtardı. İnsanda Tanrı arama duygusunu doğuştan vardır. İçimden gelen emir hayatımı kurtardı. İrsiyet ve alın yazısı. 100 yıl boyunca ruh fotoğrafları. İman güven verir. Neymiş o? Medyona nasıl yazdırdım? Babam daima bizimle beraberdi. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. İlim ve din görüşlerinin karşılaşması. Başınızı dik tutunuz. Hipnotizmanın yarattığı mucize. Kainat yolcusu insan. Deniz alemindeki gelişmeler. Gazan mübarek olsun kardeşimiz Kennedy. Mevlana'dan bir tebliğ. Gazan mübarek olsun kardeşimiz Kennedy. Şuna bir bakayım bakalım hangi Kennedy? Yavaş, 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 yavaş. Yavaş yavaş bulalım bakalım. Nerede bu Kennedy? Hani bizim Kennedy meydanı vardı. Nerede? Kennedy meydanı. Şimdi Fahrettin Altay Paşa'nın şeyi, söyle bana meydanı. Eskiden şeydi. Kennedy meydanı. Trolleybüsler orada dönerdi. Evet. Orada şey vardı bir bak bir Gürsoy var burada. Kainat Yolcusu İnsan. Profesör Melih Koçer'in İnsan Feza ve Ötesi isimli kitabından derlenmiştir. Derleyen o Gürsoy. Sülale büyük. Evet. Orada şey vardı böyle elektrik direklerinden tel gelirdi. O trolleybüsün de pabuçları böyle yukarıdaki pabuçları o elektriğe değerdi. Oradan trolleybüs elektrik alırdı. Tam Fahrettin Altay Meydanı'nda bir kumru oraya yuva yapardı oraya. O iki telin arasına böyle şöyle aç gibi şöyle. Buradan trolleybüs gelirken yuvanın çalıları böyle kalkardı. Kumru da kalkardı böyle. Bazen takip ederdim. Bazı yıllarda yumurtayı düşürürdü. Bazı yıllarda yavruyu düşürürdü. Bazı yıllarda ne yavruyu ne yumurtayı düşürmezdi ve evladını besler. Ondan sonra uğurlardı. Şeyi bulamadık ya. Kennedy. Yani oh, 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 oh. Her şeyi bulduk. Kennedy nereye gitti? Yani bize bir nesil olarak hayranlık verdiler de Kennedy'yle. Bu millet ne kadar severdi o Kennedy'yi biliyor musunuz? Ağlayan mı ararsın, mevlüt yaptıran mı ararsın, dua okuyan mı ararsın? Amerika'daki şeye, başkana, buradaki şeye bak.
Zihin Yorgunluğu. Ordinarius Profesör Doktor Sadi Irmak. Sadi Irmak'ın torunlarımla Dalyan'da uzun yıllar arkadaşlık yaptım. Çok değerli insanlar. Ailesi çok temiz. Çok değerli. Türkiye'de en çok konulan teşhisten birisi zihin yorgunluğudur. Bu konuda halk mı hekimleri ayartıyor yoksa hekimler mi halka yanlış telkinde bulunuyor bilinmez. Fakat bilinen bir şey varsa o da zihin yorgunluğu teşhisinde hazır bir ruh haleti taşıdığımızdır. Evet. Bunu bulacağız, okuyacağız. Yani muazzam bir insandır bu şey. Bilim adamı bunlar. Hüseyin Cöntürk, Behçet Necatigil ve Edip Cansever üstüne. Hüseyin Cöntürk diyor ki, bak ne kadar güzel. Eleştirmeye 1955'te başladım. İlk kitabımda eleştirmenin, ikincisinde şiirin nazariyesi üzerinde durdum. Üçüncü ve dördüncü kitaplarımda bir eleştirmeci ile bir şairi Suut Kemal Yetkin'le Turgut Uyar'ı inceledim. Şimdi de iki şairi daha Necatigil'le Cansever'i ele alıyorum. Ele alışım tam değildir. Onları bana en ilginç gelen yanlarıyla tanıtmaya ve değerlendirmeye çalıştım. Evet, eski şairlerin kütüphaneleri çok zengindir. Bir de meyhane hatıraları çok zengindir. Tabii. Evet. Behçet Necatigil üstüne. Klişeye karşı Necatigil. Necatigil'de açıklama ve yorum. Ölü çizgi. Necatigil'in teknik özellikleri. Necatigil'de eş benzeti. Edip Cansever'in Salıncak şiiri üstüne. Köpekler mi geliyor? Çok sakinlediler şeyler, köpekler ameliyattan sonra. Operasyondan sonra. Evet, şöyle bir girelim bakalım. Klişeye karşı Necatigil. İyi bir şair olmanın en az iki koşulu var. Klişeleşmiş dille yazmamak ve bir şeyler getirmek. Günümüz şairlerinden Behçet Necatigil'de bu iki özellik de var. Her iki açıdan da kendisi üzerinde durmak gereklidir kanısındayım. Necatigil'de dil pek çok defalar onun getirdiği şeylerin gelmesine de vesile oluyor. Öyle olunca onun dili üzerinde öncelikle durmak zorunluluğu ortaya çıkıyor. Necatigil en az 20 yıldır yazıyor. Bu süre içinde pek çok klişe söz, klişe şiir yazmıştır. Ama çoğunlukla o klişeleri kırmasını bilmiş, kırarak bize yeni bir edebiyat dili kazandırabilmiştir. Necatigil klişeleşmiş dile kaymamak için büyük çaba harcayan bir şairdir. Bunun için türlü teknikler kullanıyor. Ben bu bölümde yalnız şunların üzerinde duracağım. 1.
İki yöne eğilerek yazma. 2. Araya sıkıştırarak yazma. Bir sözü bir yerinden ayırıp araya başka bir söz koyma. 3. Kırpık, budanık, eksik yazma. Noktalama ya da dilde. 4. Arkadan ekleyerek yazma. 5. Birleştirerek yazma. 6. Gel, gel kız. Ah, ah canım benim. Ah. Ah, güzel kıza bak. Aferin. 6. Keserek yazma. Görsünler seni. Görsünler. Görsünler. Ama bu, oh, oh, bak öksürüyor. Ah canım, ah canım. Ah, bu şeymiş bu. Barınak hastalığıymış. Bakıyorum bunlara ben hepsine. Bunlar şimdi antibiyotikleri, ilaçları, her şey var. Ha canım, ben bakacağım size. Çekinmeyin. Keserek yazma. Bu hal mısranın devam etmesi gerektiği halde kesilmesi ve gerisindeki ikinci mısrağa bırakılmasıdır. En yalın örnekler. Çökmüş siperlerden kurtulan yorgun askeri düşün. Evler 27. Saçları, elleri karanlıklara düşünce kaçsa mı, görse mi? Yaz 32. Yine yanımızda gibi uzaklara bırakılmış bir kedi. Yaz 25. İnsan okurken böyle mısralar yeniden söylelerini bekliyor. Çökmüş siperlerden kurtulan yorgun askerleri düşün. Saçları, elleri karanlıklara düşünce kaçsa mı, görse mi? Yine yanımızdaki gibi uzaklara bırakılmış bir kedi. Karmaşık örneklere gelince ben kadınım, aynalarda uyanırım. Evler 44. Biter hafif bombeli de alkol, başlar birden bir kara, ormanın korkunç kuytusu. Eski 45. Bunu meraklılara tavsiye ederim. Şair arkadaşlarımıza %100 tavsiye ederim. Gençlere de harika tavsiye ederim. Gençler, bu kitapları okuyacaksınız. Siz şair olacaksınız. Biz olduğumuz kadar olduk. Güzel bir hayat yaşadık. Gelecek sizin ellerinizde. Tamam, biz bu kadar. Ustamın adı Hıdır, elimden gelen budur. Biz verirsek birkaç kitap daha, eser daha vereceğiz. Ama gelecek size. Çok teşekkür ederim gençlere. Çok keyfim geldi bu 31 Mart seçimlerinde. Sağ olsunlar, elleri nur olsun. Aferin. Saygılar, hürmetler. Teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.